Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı elektrik faturalarında yeni düzenleme için çalışmalarını sürdürüyor. Birçok konunun içinde yer aldığı paket Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak. Edinilen bilgiye göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunulacak çalışma 5 başlıktan oluşuyor. İlk olarak elektrik bedelinden alınan %18 KDV'nin düşürülmesi planlanıyor. Sanayi, mesken, ticarethane, tarım ve şehit ailelerine uygulanan devlet katkısının artırılması üzerinde de duruluyor. Elektrikte %50, doğalgazda ise %75'e varan bu katkının yükseltilmesi ele alınıyor. Faturasını ödemekte zorlanan iki kişilik bir aileye şu anda ortalama 103 lira destek veriliyor. Düzenleme kapsamında bu miktarda artış olması bekleniyor. Faturaların %90'ı günlük 7 kWh üzerinden ve kilowatt saati 1,37 liradan hesaplanıyor. Bunun günlük 8 kWh'e çıkarılması planlanıyor. 8 kWh'in üzerindeki tüketimin de 2,06 liradan faturalandırılması düşünülüyor.